Çekiyor muyum? Evet, son bir son bir on beş yirmi dakikamız. Bitiriyoruz artık. Şöyle bir bakalım dedik ne var ne yok, ne yapmışız. Yine güzel bir ekip çalışması oldu. Bu üç kişilik ekip, üçümüz birden ilk defa avlandık. Herhangi bir çekimiz vesaire bir şey olmadan başarıyla başarıyla tamamladı. yirmiyi geçtiğimizi düşünüyorum. Şimdi beş altı gündür neredeyse her gün çıkıyoruz suya. Bu en az sayı bu. Öbür videolar arkadaşın cep telefonunda kaldığı için daha onlara ulaşamadım. Onları da izlediğiniz zaman bu sayının az olduğunu göreceksiniz.
üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç.
yirmi üç. Kaçtı? yirmi beş. Ee, dün yalnız hiç videomuz yok bu arada.
Nasıl?
Dün hiç videomuz var mı?
Yok.
Dünden iki tane eksiyiz. Ahmet Sadıç'la beraber cumartesi günü yaptığımız Lüfer Show'da teknenin tabanı bembeyazdı balıklardan. Yani adedini siz tahmin edin. Ben rakam vermek istemiyorum şimdi. Şaibeye yol açmak istemiyorum. İşlerinde iki üç tane kaba lüfer, bayağı kaba lüfer. Bir tane kofanaya yakın.
Gördüğünüz
Kofanaya yakın var. Onu Eren kardeşim tuttu. Bugün gene her zamanki gibi en verimli bendim. Her zamanki gibi.
Çok mütevazisin.
Çok da mütevazıyım. Ama ben bu işi biliyorum yani. Ve yapıştırdım.
biz de biliyoruz.
Mı? Al. Vurdu başkan, vurdu başkan. Bir, de, bir daha vursun da şöyle. Spontane olsun. O sonuncu olamadı.
Herkes geliyor.
Şimdi oldu. Evet bak bu çok güzel oldu.
Canlı oldu be.
Tam canlı yayın oldu bu. Bu canlı yayın oldu. Yalnız balık su üstü.
Eren dur, karıştırmayalım orayı. Ha, sen al tekne.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Abi üstüne dönmem lazım balığın. Su üstü yapacak. Baksana nereden geliyor.
Ya son balık kaç? Eh, çıktı zaten. Çıktı zaten.
Bunu böyle lapur lupur getireyim abi. Ne yapayım? Hoppa!
Canlı canlı balık bu.
<laughs> İyi oldu, final oldu.
Oo, ama nasıl yakalanmış bak bak.
Gene mi gözünden? Dur eline iğne girer.
Yok. Bütün iğneler geçmiş. Bak yandan sıralan.
O zaman onlar benim bacağıma girer şimdi.
Hepsi balıkta.
O abi uzun, lüfere uzun olta yapmışım. Görüyor musunuz lüferi? <laughs> Bunu böyle yem olarak atalım.
Evet.
Yavaş yavaş.
Zafer ne gelecek?
Yavaş.
Artık akyama alırız. Akyama alırız. Yavaş, yavaş yavrum, yavaş. Kurtaracağım ben seni. Sakin ol, sakin ol.
Kurtaracağız seni dayı.
Abi rafaların arkasındaki ikili iğneyi bile ısırmış ya. Hayret ya. Üçüncü de hırs yaptı bu. İki kere vurdu ya.